Varoşlar. İkinci kısım. Momo nerede? Bak bir not. Minik dış dünyalı. Bu notu okuyabiliyorsan hala hayattasın demektir. Harika. Antenlerden faydalanmak için bara birkaç malzeme götürdüm. Orada buluşalım. Pencereyi kilitledim ama açma kodu çok basit. Kod şu. Büyük küçük harfe duyarlıdır. Yalnız dikkat et. Harfe duyarlıdır yalnız. Dikkat et. Barda görüşürüz. Girişin yanındaki pencerenin kodu bu olmalı. Gidelim hadi. İşte pencerenin kilidi. Kod neydi? Şey. Hmm, orada bir H vardı sanki. Hata. Kod yanlış. Yapma ya, benim hatam. Tamam dur bir daha deneyeyim. Hmm. Aferin. Bana yelek geliyor ya. Köle olacak şekilde programlanmıştık ama gündür ruhumuz var bizim. Umarım dış dünyalar bir gün cehennemden kurtulmanın yolunu bulur. Momo. Merhaba. Elliot'a mı bakmıştın? Hemen şurada. Bilimsel bir mucize. İnsan zekasının güneşi olmadan hayatta kal- kalabilen bitkiler üretmeyi başarması muazzam. Organik yaşam şehrin havasını arıtmak için ağaçları geliştiriyor. Robotların buna ihtiyacı yok ama yine de bakıyorlar onlara. Çünkü insanlar öyle isterdi.
Aha, bar da buradaymış bak. Şununla bir konuşalım da ondan sonra. Merhaba. Evet, yardım edeceğim bir şey var mı Elliot? Hop. Hey minik tüyüma. Buraya gel, bir sinyal almayı başardım. Aa, arkadaşı. Ne güzel. Hayatta geçemezsin. Her yanı zörk kaynıyor oranın. İkiniz de yiyip bitirirler. Özellikle de senin ufaklık. Önceden de şansını zorlayan çok kişi oldu ama sonu hiç iyi olmuyor. Neyse, uyarman demeyin. Gerisini sizin bileceğiniz. Benim işim olmaz. Hmm, Seamus. DOC'un babasıydı. Büyük bilgindi. Zörklere savaşmak için yeni bir silah geliştirmeye çalışıyordu. Birkaç yıl önce makineyi test etmeye gitti, bir daha da dönmedi. Seamus o zamandan beri kendine gelemedi. İnsanlar birbirlerinin Seamus'u aldırmasın. O da benim gibi korkmuştu sadece. Eğer Doc bir silah yapmayı başarırsa dış dünyalara katılma biletimizi bulduk demektir. Doc defterine birkaç yerde bir gizli laboratuvar lafı geçiyordu. Silah çalışmalarını or- orada yapıyordu herhalde. Seamus dairesinin bir ipucu olabilir. Hadi peşimden gel. Gidelim bakalım.
Jacob, ayın çalışanı, Eylül X X yirmi yedi. O büyük ihtimal yirmi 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 yedi de olabilir. Onun odası yeri nere ki? İlan. Ambiyans yaratmak için gitarımla çalabileceğim müzik nota kağıtları arıyorum. Nota bulsanız bana getirin. Asansör yakınlarında oturuyorum. Boroski. Hadi Seamus, aç kapıyı. Baban olsaydı bize yardım ederdi biliyorsun. E böyle olacağı az çok belli zaten. Bu durum Seamus'u çok sarsıyor. Dış dünyanın lafını bile duymak istemiyor artık. Bana yardım etmez kesin. Ama sana bir fikir geldi şimdi aklıma. Neymiş? Aa. İşte DOC'un defteri. Al bunu ve Seamus'a götür. Yeni evi alındı. Yüzüne tokat gibi çarpıp onu işe uyandırabilecek tonla bilgi var içinde. Gizli laboratuvarı bul, minik dış dünyalı. Ben bara dönüp çiğ tekrar bağlantı kurmaya çalışacağım. Merhabalar. <sighs> Burada ne işin var? En baştan söylemiştim. Lağımlardan geçmek intihar sayılır. Beni rahat bırak. Bu da ne? Dur biraz. Babamın bu. Oha, hiç bilmiyordum. Dairemizde gizli odam varmış. Ama nerede ki? Bulalım hemen. Aşko kuşko. Bu ne? Burada değil. Resimleri düşür. Aha, bulduk kapıyı, anahtarı. Burada bizim girmemizi istiyor. Bunu nereden bulacağım bilmiyorum şu an. Çıktık. Bu ne? Bunu kaldıramıyoruz. Bu ne? Aha, biz bunu çevir. Zaman anlatacak. Zaman anlatacak. O sahip bunu fark etmemiştim hiç. Nasıl görmemişim ki bunu? Şifre ne olabilir? Hiçbir fikrim yok. Benim var mı bakalım. Zaman diyoruz. Lan zaman diyorsa saate bak diyor işte ya. Kaç saat? Bak dört tane şey var. iki, beş, bir, bir. iki, beş, bir, bir. Buldum.
Evet. Zaman her şeyin ilacı dedi. Oradan saate baktık. Bulduk işte. Güzel bir mesaj olmuş. Bu odayı hiç görmemiştim. Bunca zaman bunu neden benden saklamayı başarabildiğine inanamıyorum. Bu tasarım planları işi Zurk silahının tasarımları olmalı. Babam işlerini sır gibi saklardı hep. Silah teoride çalışıyor ama gerçek hayatta test etmek gerek demişti bana. Varoşların dışına çıktı ve bir daha da dönmedi. Seamus. Ne yapalım canım? Evet, burada bir şey var. Robot haber manşetleri. Zurk adıyla anılan yaratıklar artık resmen kontrolden çıktı. Hepsi metal yemeye başladı. Hmm. Bunu düşür düşür. Bunda vardır bir halt. Bozuk ta takip cihazı. Bunu yaptırabiliriz. Gözlem. Ses. Okuyamadım ki. Gözlem. Sesler sevimli ama asla detone değil. Her tür malzemeyi yerler. Karanlıkta tam görüş kabiliyeti. Aşırı ışığa reaksiyon gösteriyorlar. Işık silahı yapmış demek ki bu. Zaten oranın da altını çizdiğine göre. Demin bulunduğumuz şu objeyi Seamus'a göstermeliyiz. Hangisini ya? Burada ilginç şeyler bulabildin mi? Bir dakika, hatırlıyor musun bunu? Bu onun takip cihazı. Babam yerimi bulmak için o takip cihazını kullanırdı. Bir, belki sinyal tersine çevirip nereye gittiğini bulabiliriz. Babam hala hayatta olabilir yani. İnanılmaz bir şey bu. Onu o kadar özledim ki. Zurklere karşı bir silah ihtiyacım var değil mi? Babam silahını yanında götürdü kesin. Takip cihazını ta- tamir ettirmemiz lazım. Sadece. O zaman onu buluruz. Varoşlarda yardım edecek biri vardır mutlaka. Benimle gel, kapıyı açacağım sana. Şeye gideceğiz, o işte teknolojik şeyler yapan arkadaşı. O bize yol gösterecek. Tamir edecek falan. Aç kapıyı, aç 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 aç. Ben şuradan çıkardım aslında ama. Teşekkür ederim. Şu takipçini tamir etmelisin. Epey hünerlisin. Varoşlarda yardım edecek birini bulabilirsin belki. Tamam. Tamam tamam. Varoşlarda tabii ki yardım edebilecek birini tanıyorum ben.
Zoo. Şuradaki boya temizliyor yine. Onca deterjan boşuna değil tabi. Sen de bununla niye dalga geçip duruyorsun? Burada bir yerde bar vardı. Bar buraydı. Şuradan. Bunun odası nereydi? Şuradan mıydı? Ben geldim. Merhaba. Elliot. Tabii ki de var Elliot. Göster. Oo, şuna bak sen. Manyak takip cihazı bu. Modeli biliyorum. Tohima B R iki iki bin. Bu küçücük aletle istediğini takip edebilirsin. Bakabilir miyim? Nasıl tamir edeceğini biliyorum ama böyle zangırdan zangırdadığım zaman klavyemi kullanamıyorum ki. Hasta mıyım neyim bilmiyorum ama hissetmediğim kesin. Şimdi bir battaniye sarılmam lazım. Al. Oo, nereden buldun bunu? Harika bir şey. Dur deneyeyim be. Hep denk geldi ya. O babaanneyle falan karşılaşmasa. Bak titreme falan kalmadı işte. Çalışmalarıma dönebilirim artık. Teşekkürler. Takip cihazını kesin tamir edebilirim şimdi. Dur bakayım bir, bir güncelleme gerek ve sonra bir şey daha. İşte. Sağlam. Sağlam yazmış. Sağlam takip cihazı. Al bakalım ufaklık. Aradığın kişi bulmakta bol şans sana. Hemen gidelim. Neredesin? Buldum, gel. Takip cihazını tamir ettirebildin mi? Tabii ki de. Başardın ha. Tamir ettirmişsin. Aferin sana. Ver bakayım bana. Al bakayım. Ne yapacağız? Takip cihazıyla dent dent. Babam hala hayatta mı cidden? Buna inanamıyorum. Takip cihazı izleyelim hadi. Babamın yerini bulabiliriz belki. Ne yapacağız? Hafif hafif arada drop yiyoruz. O kadar olacak. Neko bitkiler. Karanlıkta büyür. Doğadan faydalanman için güneşe ihtiyacın yok. Normalde çok vardı işte. Burada yok. Bulmuşlar yolunu. Aa, çıkıyoruz buradan. Oğlum kafam mı güzel? Çıkacağız mı? Burası olmalı. Varoşlardan çıkmış harbiden. Dışarısı aşırı tehlikeli ama emin olmam gerek. Bilmem gerek. Hadi yapalım şunu. Oğlum manyak mıyız biz? Niye çıkıyoruz?